Hayatımın hiçbir bölümünde kimsenin beni sırtında taşımasını beklemedim. Gökyüzünü avuçlarıma bırakmasını da istemedim kimseden. Dağları ayaklarıma sermesini de. Oysa sıcak bir tebessüm kadar kolaydı her şey. Ya da kuru bir korkma ben varım cümlesi kadar sıradan. Değer verdiğim ve derin anlamlar yüklediğim hiç kimseyi imkansız beklentiler uğruna zorlamadım asla. Basit şeyler için kırıldığım her hikayenin sonunda ben sana ne yaptım savunması vardı. Fakat biri için hiçbir şey yapmamanın ona kötülük yapmaktan bir farkı olmadığını da anlayamadılar. Oysa sıradan birilerinin kötülükleriyle değil, kendisi için özel olan kişilerin umursamazlığıyla incinir insan. Anlamadılar, anlayamadılar.